Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte sevilen bir video, yani bölüm olarak sevilen bir oyun oynayacağız bugün kanal olarak. Ee, Herobrine Chambers'a çok ilgi geldi, yani görüntülenme olarak ilgi geldi. Size teşekkür ediyorum bu konudan, ilginizden dolayı. üç yüz görüntülenmeyi geçti ikisi de. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ee, şunu fark ettim ben kendimi hani videolarda hiç hani tanıttım ama öyle hani kaç yaşında olduğumu, ne bileyim nerede yaşadığımı, hmm, öyle kendimi tanıtmadım. Ve onu fark ettim. Hem videoda biraz kendimden bahsedeceğim hem de sizlerle birlikte Herobrine Chambers oynayacağız. Yani ilgi duyulan bir oyun bizim kanalda. <laughs> Arkadaşlar benim adım Yiğit. on beş yaşındayım. Ya sesimden belli oluyordur zaten. on altıya girmeme daha var. on beş yaşındayım. Ee, Kütahya'da yaşıyorum. Kütahya'nın Tavşan ilçesinde yaşıyorum gençler. Hani kendimi tanıtıyorum şu an. Bir de ne diyeceğimi unuttum ya. <laughs> Ha, YouTube'u öyle ciddiye ala-, alan bir değilim. Yani mesela bir tane yorum vardı. Hani arkadaş videoyu izliyorsa <laughs> ona da sevgilerimi yolluyorum. Yorum için de çok teşekkür ediyorum. Yani bana demiş ki hani arkaya müzik koymanı öneririm falan demiş. Ya da demiş ki hani mesela Survival'da ağaçları keserken hızlandırma koyun demiş. Fark ettiyseniz önceki videoda arkadaşımın dediği şeyleri yapmaya çalıştım. Biraz hani eksik vardır. Farklı yani hepsini yapamamışımdır dediklerin. Ama yavaş yavaş zaten dediğim gibi hani açıklamamda bile yazıyor. Ben bu kanalı dalgasına tamamen böyle eğlencesine videolar çekmek için açmıştım. Hoşuma gidiyor zaten. Küçüklükten beri herkesin, herkes gibi benim de bir YouTube'a sempatim vardı. Ee, şu an hızlı ilerliyoruz yani benim gibi kanala göre. Dün dokuz abone falan arttık yani dünden bugüne dokuz abone arttık gençler. Dün ben yirmi beş abonelerdeydim. yirmi altı, şu an otuz dört aboneyiz. Dün yani dün yirmi altı aboneydim ben. Hatta yirmi beş aboneydim dün. Hatırlıyorum. Size de çok teşekkür ederim. Hani yorumlar da gelmeye başladık. Yorumlarınızı okuyorum. Ayrıca teşekkür ederim. Birkaç, bayağı bir kişi, yani dört beş kişiden yorum aldım.
İki günde. Çok mutluyum. Do- Yorumlarınız da benim çok için, için çok değerli gençler. Size teşekkür ediyorum. Yani YouTube'u çok fazla ciddiye almıyorum. Bunu da bilin. Hani fazla ciddiye alan biri değilim ben normalde. Sadece eğlencesine hani oynadığım oyunları kayıt altına alıyorum sadece. Bir dakika şöyle. Tamam. Bakalım Herobrine Chamber gelelim ya. <laughs> Kanalda çok beğenildiler. Ben de anlamadım. üç yüz be- üç yüz görüntülenme aldı. Konuşamadım. Kusura bakmayın. Ya siz de seviyorsunuz. Benim de hoşuma gitmeye başladı zaten. Dedim ki aklıma gelmişken çekelim. Ee, yorum yapmayı unutmayın gençler. Yorumlarınız yani benim için çok önemli. Hani mesela yorum atınca ben çok mutlu oluyorum mesela. Bir yorum yapınca. Ya hepinize teker teker teşekkür ederim. Yorum yapan herkese, izleyen herkese, beğenen herkese çok teşekkür ederim. Özellikle yorum yapanlara, ay- onlara ayrı teşekkür ederim. Yorumlar çok mutlu ediyor beni. Neyse gençler, şimdi adam bekliyoruz da gece de gelmiyor olabilirler ha. Şimdi. Evet, selamünaleyküm. Az. Şunu yapmazsak olmaz. Ya bunu yapmazsak olmaz. Niye koşamıyorum lan ha? Aa, puanı saymadım lan. Of. Ama bak. Herkes birbirine vuruyor burada. Çocuğum vurmasanız ha. Şimdi tak gençler, bu oyunu kazanıyoruz. İzleyin. İzleyin. Hop. Ha, bu oyunu hiç sevmiyorum ya. Önümü de kırmayın ya. Deliksiz girdim. Deliksiz. <laughs> Ya zaten cenabet bende yani, değil mi? Millet çok iyi oynuyor ben. Aha. Oo. Abi canım dört. Hayır ne dört ya, beş. Dolsun var ya. Süper olur. La. Oha. Ne yapıyor lan o? Of. Lava atla. Hemen atlayalım. Parkur tamamla. Hiç yapamam ben bunu.
Ah. Ne? Bana mı küfür etti o? Adama vurdum diye küfür etti gibi. Bana etti büyük ihtimal. Bana, bana diye bak kim diye sordu. Onu ben öldürdüm bu arada. Ben öyle hatırlıyorum. Görmedi ki ama beni. O da var. Aa! Tamam abi sakin. Aa. Adam bana kinlendi ya. Gençler herkese batıyoruz. Ben böyle bir şey görmedim yani. Şu Herobrine Chamber'da hep birine batıyorum yani. Benim asas. Valla unuttum sanki ama. Şöyle bir şey de. Heh. Oo oğlum lan. Bro yapamıyor mu lan? Nasıl Minecraft oyuncusun lan sen? Ya adamı diyorum da. <laughs> Bir dakika hocam. Hemen de öldük ama ya. Herkes geliyor ya. Gökdeniz Reis. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Aa, kıdırın lan. altı yedi puandayız. Tamam güzel. Son anda kırdım bu arada fark ettiyseniz. Abi bu oyunda hep yüzüm güldü ama. Şimdi de gülse be. Rastgele kazıyorum. Şu yüzüm gülüyordu bu oyunda. Hayır. Gider misin? Canım kardeşim. Ama senin yüzünden rızkım kapandı. Ya oğlum. Lan oğlum. Lan git git. Ah. Son anda kaçtım. Son anda kaçtım. Hop. Kazandık mı lan? İlk defa mavi renk. Hep kırmızı olurum ben normalde. Kenarları alan kazanır ya. Buna. Bak. Bak.
Abi ya evet diyor bir de ya. Dikkatini dağıtırım belki. Gençler ya. Abi. Niye iki te... Hayır. Niye? Ha- herkes orada bak. Niye ben niye? Abi ben niye batıyorum bir insana? Salak işte ya. Adam var ya. Benim kardan adam kıracak, kıracağım diye. Kendisi işte ya. Ya ben böyle bir şey görmedim hocam. Ben şu herifi düşüreyim. Oo, ben bunu düşürsem var ya efsane olur. Ha, düşürdüm. Hadi bay bay. Beyler ben intikam seven bir insanım. Ben intikama bayılırım. Açık konuşayım sizlerle. Şunu düşürmüyoruz ki. Yok. Kapatmış orayı. Gene bu geldi lan. Oğlum basit. Şuraya atlayacaksın. Çözdüm artık yani. Aa, ha on. Lan bir an olmadı sandım. <laughs> Korktum ben ha. Oğlum gene mi? Kardeşim yaptım yaptım. Batmayalım bu kadar millete ya, yeter. Hop. Yaptım. Yaptım ilk defa. <laughs> İlk defa yaptım. Oley be. yirmi puandayız şeylerle. Aynı puandayız. Böyle ilk defa bak. İlk defa. İlk defa parkuru bitirdim. Dördüncü sıradayız yine. Tamam.
Tamam, bir daha giriyoruz gençler. Abi çok sarıyor ya bu oyun. on kişiyiz. Gökdeniz kardeşim burada mısın? Burada mısın sen? Cık, Kin yuttum adama ya. Aa, bu vardı. Bunu hatırlıyorum. Birinci oldu herhalde bu. Evet. Birbirinden N P C insanlar. Aha, parkur. Ya bir kere olurdu o zaten. Bir kere olurdu. Kırmızı koyun. Aa, hareket edemiyorum. Aa. Ya Rabbim ya. Oyunu verdik adamlara. Adamlar oyunu verdik. O mavileri iyi bastırdı. Mavilerden iyi bastırdı da. Hayır. Önümden çekil. La çekil çekil. Ya. La çekil çekil ya. Of. Allah'ım gitmiyor da ya. Sapık gibi dolaşıyor peşimden. Ne? Oğlum. Ya niye bana ya? Niye bana? <laughs> Ne derdiniz var bende ya? <laughs> Beni salın da oyun kazanayım be. Eli kazandım ha bu arada, hiçbir şey yapmadım. Gökdeniz burada mı? Ya Rabbim, Gökdeniz burada ya. Gökdeniz aa. Öldürdüm galiba. Ben mi öldürdüm onu? Öldük. Ah gençler ah.
Aa, herkes yanlış kırdı la. Bu arada onu fark ettim. Hop. Atladım. Oğlum ben bunu yapmaya başladım artık. Ben bunu yapamazdım normalde. Gösterden kaç. Arkadaşlar alakasız bilgi kendimle ilgili. Kütahyalı oldum söylemiştim ama Bursa'da okuyorum aslında. Okulum Bursa'da yani. Söylemek istedim. Alakasız bilgi biliyorum. Bursa'da bir arkadaş varsa görüşebiliriz yani. Neden olmasın. Ya Bursalı varsa aranızda tabii. Bak şu Gökdeniz öldürebilirim. Çok sinir oldum ona. Adam yapıyor bu sporu ya. Taktiğini de çözmüş. Sumo. Hiç sevmem. Çok iyi. Ama ben gitmeyeyim oraya. Ben gitmeyeyim. Kardeşim. Bak. Ama ben gitmeyeceğim, anlamıyorsunuz. Ah. Hayır, eğilemedim. La yanlışlıkla <laughs> S S aldım fotoğrafı. Yarabbim. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum. Şöyle gideceğim. Böyle gideceğim. Böyle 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 böyle. Hop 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 hop. Aman aman. Aman. Allah'ım. Aha. Oğlum derdin ne benimle ya? Şunu derdini anlamadım ben ya. Derdi var bende bence. Ama çözemem. Evet, on iki puandayız. Üçüncü on dört puanla gençler. Uzaktayız ya. Devam edelim. Bir masa basit. Çok basit.
Ya biliyoruz gençler bir şeyler yani. Nerede? Ya vurmayın artık, vurmayın. Biri kazansın şu oyunu. Allah rızası için. Kimse kazanamıyor şu oyunu ya. Makro var ha. <laughs> Kadar. Bak. Nereye geldi o? Gene geldi. Allah'ım ben kafayı takmış bende kafayı. Ya küfür etmek istemiyorum gençler ya. Gerek yok. Ne yapayım yani? Hop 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 hop. Bana vuruyor ya. Derdi neyse abi bende bunu ya. Çözemedim. Derdi neyse artık. Hay gene paintball. Gene vurulduk. Abi niye paintball sürekli ya? Beşinci sıra. İyi. <laughs> Adam kral küfür etti de ayrıldı ya. Neyse gençler son kez giriyoruz. Ya birinci olamadık şu oyunda ya. Ona üzülüyorum. Olacağız ama. İnşallah olacağız. Hadi ya. Oğlum bu kadar kişiyle mi oynayacağız ha harbiden? Oo bunlar da zora. Bunlar da zora benziyor şimdi. Başlayalım Herobrine.
Abi sakin sakin sakin. Makroya bak ya. Makro kullanmıyorsa bir şey bilmem. Bak o, o derece. Makronun babası var bunda. Yani çocuk işi. <laughs> Çocuk işi gençler. Ya bunlar arasın dursun. Ara ara. Ara ya ara. Ne olacak oğlum? Aa, elmas bulamıyorsunuz ya. Olmalı. Ha? Aa. Ciddi misin? Abi üç mavi kırmızı var, biz kaybedeceğiz zaten, belli bir şey bu. Adamlar şans ya. Takım fazlayla benden önde ya. Böyle iş olamaz. Yine deliksiz düştüm. Bana bravo. Ben beceriksiz adam zaten. <laughs> Paintball. Ya biz niye iki kişiyiz ya? Adamlar sürekli şey yapıyor. Öldü bir herhalde. İnşallah. Yo pusuyormuş. Bak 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 bak. Ah kardeşim ah. Kader mahkumuyuz, ne yapalım. Şöyle hop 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 hop. Şöyle el. Abi ya. Panik yaptım biraz biliyor musun? Ama kazansam ne süper olurdu ya.
Hayır şununla beni takım yaptınız. Ben anlamadım ki ya. Hedef, hedef neredeyse hedef. Ha. Evet. Benim mi aldım? Biliyorum. Süt hemen sağlam. Ray. Ana Ray neydi ya? Şöyle miydi? Vallahi hatırlıyormuşum ha. Oğlum vurdurmuyor ya. Allah'ım. Ya Rabbim ya. Ne mi bu adam ya? Bismillah. Ya sonuncu olacağım anladım ya. <laughs> Ya Yiğit bu kadar kötü oynama be aslanım ya. Sumo. Oo hiç sevmem. Ya abi makro ya. Vallahi makrodan çıldıracağım artık. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Makroyu kullanmayın abi. Yasak değil biliyorum ama abi çok sinir oluyorum ya. Sonuncu olacağım bunların yüzünden ya. Aha. Abi. beş tane beyaz koyun vardır herhalde burada. Kuş odunu. Oğlum niye bu kadar kısa sürüyor ya? Hop. Ya bunu yapamayan da ne bileyim yani. Hepsi yapmış ki. Oğlum. Ya sen kimsin ya? Hayır sen kimsin sen? Heh. Sen beni mi korkutacaksın oğlum? Hayır sen kimsin? <laughs> Abicim takım oluyoruz o kadar ya. Sen niye böyle yapıyorsun? Ama oğlum seni öldürdüm ben. Seni demin öldürdüm ben. Ha? Ne oldu lan? Ne oldu? Ha skinine değdi mi? Ha? Değdi mi? Ha? Değdi mi? El. <laughs> Abi <laughs> çok özür dilerim sana uymadığım için. Sen de arkadaş olmadığım için. Beni affedebilir misin? Dur. Hatırlamıyorum ki.
Ya niye vuruyorsun şimdi? Aha. Hadi bakayım. Hop. Savaşın abi. Ya derdin ne benimle? Derdin ne? Derdin, derdin, derdin. Ha sonuncu oldum. Hay, mutlusundur artık. Mutlusundur. Sonuncu oldum. Büyük ihtimal sonuncu oldum. Aa ne? Ha? Ne? Nasıl lan? Çıktılar herhalde. Olabilir. Oley, üçüncüyüm o zaman. <laughs> Gençler videoyu bu kadar video bu kadarlık olsun. Ya biliyorsunuz Craft Rise'ı pek kesmiyorum. Direkt atıyorum zaten. Hemen girdik, oynadık. Teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoda da kendimden bahsettim biraz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.